İstemiyorsan yeme. Açlıktan öl. Bu iğneyle birkaç saat baygın kalırsın.
İşte Lovely bu.
Ama bu...
Aynı Thapki'ye benziyor.
Ne yapıyorsun sen? Benden uzak dur. Yardım edin bana. Yardım edin.
Kızım bunu be be benim için sevgisiyle yapmış. O yüzden önce kızım içecek, sonra ben. Hadi.
<laughs> Hayır anne. Hadi önce sen iç.
Sen biraz iç, ben de içeceğim. İç hadi.
Hayır anne.
İç, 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 iç.
Aşk Bir Rüya yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal yedi'de.